Sistemler içerisinde efektif nasıl olunur? Yapay ortam içerisinde sistemleri yıllardır inceledim ve sistemler birbirinden farklı olabilmelerine rağmen sistemlerde ortak olan ve temel olan olgular bulunur. Bu olgular hesaba alınırsa insanlar sistemler içerisinde efektif olabilirler. İlk önce bilin ki insan olan insanlara kapı her yerde açık. İnsana ait değerler, değerleri geliştirin. İnsana ait özellikleri geliştirin. İnsani değerleri ve özellikleri geliştirdiğinizde sistem içerisinde sizde kapı her yerde açık olur çünkü insanlara, insanların adalete ihtiyacı var. İnsanların sizden adaletli olmanızı e, talep ederler. İnsanların siz, sizden ihtiyaç duyduğu e, dürüstlüktür, e, samimiyettir, e, anlamlı konuşmanızdır, e, gerçeği bilmenizdir, farkında olmanızdır. Bu nedenle saygı, dürüstlük, adaletlilik, sorumluluk, e, farkındalık gibi insan özellikleri ve değerleri e, geliştirin. Sistemler içerisinde efektif olmak için sistemlerin temel yapısında olanı bilmek ve bu temeli kendi aklınızda, kendi psikolojinizde düzeltmeniz ve onarmanız gerekir. Sistemlerin temelinde insanı koruma ve insan güveni bulunur. Ki bu anne ve baba ilişkisine benzer. Ebeveyn ilişkisine benzer. Bu nedenle sistemler içerisinde rahatça ilerlemek istediğinizde anne ve baba ile olan ilişkinizi onarın ve iyileştirin. Annesine ve babasına saygılı olan, onları seven ve onlara karşı dürüst insan ilişkisine sahip olan insanlar sistem içerisinde ve sistemler içerisinde rahatlıkla ilerlerler. Buna biraz farklı bir açıdan gözlemlemek isterseniz buna örnek olarak komünizm ve kapitalizm sistemleri örnek olarak gösterilebilir. Birileri anne gibi, kadın gibi community içerisinde düzen oluştururken diğerleri baba gibi, erkek gibi özgürlük ve individual düzen içerisinde bulunurlar. Anladığınız gibi annesini, annesiyle düzgün, sağlıklı ilişkisi olan bir insan komünist sistemi içerisinde rahatlıkla ilerler. Babası ile doğru düzgün, sağlıklı ilişkisi olan insanlar kapitalizm sistemlerinde rahatlıkla ilerlerler. Demek istediğim annesiyle ve babasıyla düzgün, sağlıklı ilişkisi olan insanlar sistem ne olursa olsun sistemlerde kendilerini rahat hissedecekler.